Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir abi. Hiçbir şey demeden arkadaşlar şöyle direkt ben lonca görevinden başlamak istiyorum bugünkü gelişimimize. Bir de canlarım şöyle bakıyorum, çoğunuz abone olmuyorsunuz, izliyorsunuz. Gerçekten abone olmanız benim için çok önemli abi. Bir like, yorum bırakıp videoya geçmeden bir de abone olursanız beni çok ama çok sevindirmiş olursunuz canlar. Şimdi serisinden lonca görevime bakmak istiyorum. Gizemli taş tüket falan bana lazım değilsin. Ya gizemli anahtar geleceksin. Hatta korku dışı bir lazım dediksin. Giz anahtar gel direkt, ben başka bir şey istemiyorum senden. Haydi bakalım bismillah, bir tane daha patlattım. Son 3 hakkımız arkadaşlar. Gene gelmiyor bir şeyler. Gene gelmiyor. Sonuncu da patlatıyorum ve gene gelmedi. Canavar taşı tüket geldi. Üzerimizde var Allah'tan canavar taşımız arkadaşlar. Şöyle bir 30 tane serisinden basalım. Saldırımıza bas gitsin anasını satayım. Hatta bir 30 tane daha basmayalım. Etkinlik için biriktirmemiz gerekiyor. Üzerimizde kalsın abi. Şimdi serisinden lonca kutsamasına geldik. Hemen buraya yeniliyorum arkadaşlar. Tık dedim tık dedim, bir şey gelmedi. Bir daha basıyoruz. Şu anda burada almamız gereken bir özümüz var. Onu da çok güzel bir şekilde aldık abi. Hemen buradan bakıyorum arkadaşlar. İki kere daha bastım buraya. Şu an daha fazla almamıza gerek yok bir şeyi. Geri kalan üzerimizdeki malzemelerle buradan gelip potansiyel alacağız dostlarım. 4 tane potansiyelimizi alalım serisinden. Basalım abi Athena'mıza. Athena'mız bizim için önemli de canlarım. Bastım hemen buradan sihirli defans arttı. Keşke sihirli saldırı artsaydı. Bize o lazımdı ama sağlık olsun. Şimdi burada önemli bir konumuz var. Hemen bir binek açımı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bineklerden şansımız yaver gitti. Hep aktif aktif almadık çok fazla. Şimdi Allah söyledi aktif alacağımız herhalde. Burada dostlarım bir tane daha binek patlatabiliyorum şu anda. Patlattım ve bize 20'lik geldi. İyi, 10'luk gelmesine iyidir ya da aktif atmasına iyidir. Çoğu bineği de almış durumdayız şu anda gördüğünüz üzere. Şansımız bir tık daha yaver gitmeye devam ediyor. 20'lik binek hiç yoktan iyidir abi. 600 SG verdi arkadaşlar bizlere. Şimdi o bineğimizi bir de aydınlatmak için üzerimize malzememiz varsa diyeceğim ki yokmuş. <laughs> Sağlık olsun, onda da yapabileceğimiz bir şey yok. Abi üzerimizde 45 milyon altınımız var şimdi. Bu 45 milyon altını arkadaşlar bayağı bir birikti üzerimiz. Hatta 53 oldu. Birazdan boss'a gireceğiz. Orada da birikecek. Yani var oğlu var, anladın mı? Şu anda altın bolluğu yaşıyoruz normal şeylerden daha ziyade. Ekstra olarak burada onurumuza bir seviye basalım. İşte onurun etkinliği var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Onurun seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Refah'ta da şöyle göstereyim abi. Buralar bu durumda dostlarım. Bir tane online'ımız gelmiş. Data bakayım ne gelecek. Evet, bir bak gelmedi yine her zaman gibi. Burada ne varmış? Bu kardeşlerimiz bizi bekliyor. Çalma görevim vardı benim hatırlıyorsam ama şu anda onu <laughs> yapamadım canlar. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi çarımızın son durumu 308k SG'miz var. 308k'nın yanında arkadaşlar 102k saldırımız var abi. 58 defans, 54 ve 5'te kardeşimize 12-12 bloğu sabitledim. Şu an daha fazla bunlara girişmiyorum. Aslında bu altında kolyenin parçasını almak 5 milyona da bence biraz mantıklı gibi gelmeye başladı bana da canlarım. Niye diyecek olursanız abi şöyle göstereyim. Buna 5 tane istiyor. Bundan bir tane var. Tamam, daha şu anda buraya girişmeyiz. Oyunlardan ziyade arkadaşlar bu kardeşimizden almamız gerek gibi geliyor bana. Sanki artık kolyemizde bir 70 yapmamız lazım. Yüzükler ömür boyu kalabilir. Hiç sıkıntı yok. Buraya 45 1 2 3 1 2 3 dedim arkadaşlar. Ve 45 milyon katkımızı yapalım abi. Serisinden gelelim. Bu kardeşimizden alalım. Artık bunların dizilmesi gerekiyor. Bugün pazar günlerden daha fazla başka bir günümüz yok bunu alabilmemiz için. Yüzük de almamız lazım ama yüzüğe hiç gerek yok. Şu anda o yüzüğe girişmeyeceğim. İsterseniz bir de arkadaşlar işlemleri biraz artı basabiliriz ama gizli alanımız da bizim için çok önemli. Dilerseniz gizli alanımızı direkt kafa gözle alalım.
Ekstra olarak hiç alamadık. Yani 2 tane atabileceğiz bugün. Bu benim moralimi çok bozuyor. Günlük en az 3-4 tane atmam gerekiyordu benim ama sağlık olsun. Şansımız yaver gitmedi abi. Bazı günler geliyor, of bir tane görevden geliyor. 5-6 kere baskın attırıyor bize. Ama şu anda o bizim işimize yaramadı arkadaşlar. Hemen zayıflatmayı da kullan. 11 tane, Allah bereket versin. Devam ediyorum. Epic Root taşı. Hop buradan devam edelim bakalım. Araya bir boss sıkıştırır mısın? Sıkıştırmadın. Devam ediyorum. Haydi bakalım kardeşim. Haydi bakalım. Bir tane daha zayıflatma aldım. Bir tane daha araya boss sıkıştırırsan harika olursun diyeceğim. Sıkıştırdığında güzelsin. Adamın dibisin abi. Hemen buradan bastım. Nadir muskadan çok geldi. Yani işimize pek gelen bir şey gelmedi ama altınımız gene hiç yoktan geldi canlarım. Şimdi boss'umuza gireceğim. Boss'taki kombomu da göstereceğim sizlere. Son bir dakika bu arada boss'a. Aşağıdan kendi saatimde bakıyorum. İptal et kardeşim. Hayırdır ya. Az, az daha boss'u çağırmadan boss'a yetişeceğiz diye şey yapıyorduk arkadaşlar. Ben çağırma kitabı kanka. Bunu da buradan basalım. Bir 4 tane daha. Oh, çok güzel uzman kodeks aldık bu arada. Zayıflatma iksiri derken bakalım geldi mi? Gelmedi bu tur. Devam ediyorum seri seri. Uzman kodeks 5 tane daha geldi. Bu şansımız pek yaver gidiyor ama hayır olsun inşallah. Bunun sonunda kötü bir şey görürüz gibi geliyor bana ama sağlık olsun. 16 tane gelmiş. Çok güzel abi. Şimdi serisinden buraya ilerledim canlarım. Ne kadar kalmış? Bir dakikası var daha şu anda açılmasına. Burada hemen bu ikisini basıyorum. Gördüğünüz üzere 107K saldırımız oluyor. Burada da canlarım şöyle göstereyim sizlere. Saç kombinasyonu kullanıyorum. Bunu da göstereceğim sizlere. Hiç merak etmeyin. Uzmanlıkta bir de bunun seviyesini yükseltmemiz lazım. Bunu 35 yapmamız lazım da. Şu anda onun seviyesini yükseltmiyor. Daha çok var abi. Neyse gerek yok. Şu anda durum bundan ibaret canlar. Bunu seviye atlatırız ilerleyen zamanlarda iki tane falan filan diye söyleyeyim yani. Boss'umuza girelim. Ben size kombomuzu göstereyim. Geliyor şimdi arkadaşlar. Bu arada vantilatörü çalıştırdım. Artık havalar ısındı abi. Çayımız da burada tabii ki. Bu arada çayımız olmazsa olmaz canlar, biliyorsunuz. Çayımız tabii ki de bizim için çok önemli bir faktör. Hemen selamun aleyküm şekli. Bakın birinci skill'le başlıyoruz. İlk tur arkadaşlar. İkinci skill'imi attım. Tekrardan zırh kırmamı attım. Zırh kırma düz vuruş atıyorum. Ardından bir tane daha düz vuruş atacağız. Evet, bir düz vuruş daha geldi. Şimdi bakın buraya 2'ye spamlıyorsun. Artık 2'yi hızlı bir şekilde atmazsa sonrasında lanete spamlıyorsun. Ardından tekrardan arkadaşlar zırh kırma. Yani normal turda 4 tane zırh kırma bir lanet oluyor ama şu anda böyle oluyor. Bazı arkadaşlar diyor ki ya kardeşim sen yanlış yapıyorsun. Bunun üzerine 5 tane zırh kırma bırakman lazım. Ama ben kombom tutarsa arkadaşlar burada double max atıp üstüne bir de buz atıyorum. Bakalım şu anda olacak mı? Şu anda olmadı. Ha, en kötü buz gene geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Double max artı buz. Bak bu şekilde. Tutarsa bir de düz vuruş ekstra üstüne vurabiliyorsunuz. Öyle bir şey söyleyeyim size canlarım. Şimdi normalde yapmanız gerekeni göstereceğim. Bu ilk turdu dostlar. Sıcak olduğu için sürekli üstümü başımı siliyorum böyle. 6 milyon vurmuşuz. Tamam. Hemen abi girdim içeriye. Tamam mı abi? Serisinden şimdi dostlarım ikinci skill ile başlıyoruz. Bir düz vuruş geldi. İkinci skill düz vuruş. Bak düz vuruş, ikinci skill geliyor şimdi. Tamam, harikasın. Şimdi düz vuruş geliyor buraya. Hop bir düz vuruş daha. Ardından arkadaşlar zırh kırma spamlıyorum. Bakın şu anda oldu. Şu anda oldu. Aynen öyle. Aynen öyle. Olmadı yok ya. Altıncı skill arkadaşlar lanete birazcık kaçırdık şu anda. Bu turda mesela lanet kaçtı dostlarım. Periye kalkamayacağız. Öyle söyleyeyim sizlere. Laneti kaçırmaması için daha farklı bir yol izleyeceğiz şimdi. Gene normal yerden vuracağım. Periye kalktığımız zaman çok dehşet hasarlar çıkartabiliyoruz. 1.7.5 aldığımı biliyorum arkadaşlar. Bu SG'de 1.750 altın aldığımı biliyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Hemen devam edelim. Bak böyle bile yerden 2.3 milyon falan vuruyoruz.
Max'ını atamıyorsun ama bazen kombon tutmuyorsa olmuyor. 1 milyon altın aldık şimdi bak. Bu kötü bir boss'tu arkadaşlar. Serisinden devam edelim. Şimdi eğer ki kombonuzu kaçırmanızı istemiyorsanız 3. skill, 3. vuruşlu olan kısım var ya arkadaşlar 3. turda. Onun yerine düz vuruş yerine direktman line atın abi. Bak şimdi şöyle gösteriyorum. İkinci turdayız şu anda. İkinci turun zırh kırmasını attım. Düz vuruş, ikinci skill. Ardından 6. skilline beraber destekliyorum abi. Hemen sonrasında arkadaşlar zırh kırmamı atıyorum. Evet ama gene olmadı galiba. Oldu mu? Yok olmadı. Çünkü combo tutmadı. Ya bu combo tutmayınca ben var ya moralim çok bozuluyor ya. Yapacak bir şey yok. Hemen serisini o zaman şöyle yapalım. Max bazen girmiyor, böyle giriyor. Şimdi bunu yapana kadar size devam edeceğim. Kombonun bazen tutmadığı zamanlar olabiliyor. O zaman da sıkıntı oluyor abi. Bilgisayarınızın birazcık kasmasıyla alakalı bir şey aslında o. Arka planda çalışan şeylerle alakalı. Ona göre tutuyor ya da tutmuyor. Şu one turn olması var ya hayat kurtarıcı. Yemin ediyorum hayat. Ziyan oldum. Arkadaşlar hareket ediyorum. Siz duymuyorsunuz arkadaşlar bu arada. Hemen burada zırh kırmamı tekrardan çalıştırıyorum. Hemen zırh kır artık kardeşim. Teşekkür ediyorum sana buradan. Tamam. Şimdi istediğim şeyi yap. Şu anda aslında iki tane düz vuruş da yapabilirdik ama gerek yok şu anda abi. Şimdi kombomuzu çalıştırırız diye düşünüyorum dostlarım. Aynen öyle. Bak şu anda periye kalkacağım arkadaşlar. Böyle vurduk. Bir tane daha zırh kırma atıyorsun. Periye kalkıyorsun. Periye mesela iki tur daha 3 turdur kalkamıyoruz biz. Sonra düz vuruş. Ardından arkadaşlar ikinci max'ını çakıyorsun bunun üzerine. Serisinden kesebiliyorsun bu şekilde. Bak vurdum. 2.5 sadece bu vurdu birincisi. İkincisi kaç vuracak abi? İkincisini kes şimdi. 3 milyon da o vurdu. Of maşallah. Bu şekilde durduruyorum, hemen geliyorum boss bitiminde. Canlarım şimdi bitti bu durum. Evet boss'umuz bitti. 4. sıraya oturduk. 202 yani 202 demişim. 20.2 milyon altın kastık. Gene üzerimizde oldu <laughs> bayağı bir altın. Ben şimdi bu işi anlamıyorum abi. Niye bu kadar var bilmiyorum. 5 tane arkadaşlar bir de taş parçası geldiyse ki 2 tane gelmiş. Daha fazla gelse de yapacaktım. Bunu yükseltip bunun artısını falan basmayı planlıyordum ben açıkçası. Veyahut da arkadaşlar şu anda tamamen biriktirip bunu alabiliriz. 80 tane yapıp bunu yükseltiriz. Bunu artı basarız. Bu da dehşet bir SG verir bize. Ki bir tane daha bunu da yükseltebiliyorum. Çünkü üzerime malzemesinden var. Hatta artı basma malzemesinden bile vardır. Aynen artı basma malzemesinden var ki bundan da var arkadaşlar. 2 seviye falan yükseltiyor bu gene onu. Yani o şekilde onu yükseltme gibi planım var. Bundan sonraki hedefimiz zaten arkadaşlar atımızın falan güçlendirmek, bineğimizi geliştirmek falan filan diye söyleyebilirim sizlere. Ekstra olarak burada bir açtım 10 tane şu kardeşimizden geldi. Ekstra onun haricinde bir şey gelmedi. Labirentte bir baskınımızı, laboşta baskınımızı atalım. Yani size arkadaşlar klasik olarak her şeyi gösteriyorum. Yani günlük gelişimler bunlar arkadaşlar. Günlük gelişim bu şekilde oluyor. Daha fazla size bir şey gösteremiyorum maalesef. Ekstra bir şeyler olduğu zaman yine videosunu çekeceğim ama bu gelişim videolarımız bu şekilde oluyor. Siz de bir tık bunu aldınız biliyorum bu durumdan açıkçası. Ama dostlarım yapacak herhangi bir durumumuz söz konusu değil burada. Çünkü yani yapacak başka bir şey yok bu oyun içerisinde. Ben günlük gelişimlerimi size göstermesem başka gösterebileceğim bir şey yok. O yüzden <laughs> biraz sıkıntılı bir durum var. Burada da şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Önümüzdeki hafta bunu alırım. Buradan 5 tane kolye alırız. Önümüzdeki hafta da kolyemizi epikleriz. Ama onun için de arkadaşlar biraz 70'e ek atmamız gerekiyor. Kolyemizi direkt 70'ten dönüştüreceğiz. Öyle bir durumu var onun. Pik yapmayacağız. Direkt 70'e dönüştüreceğim bu malzemelerle beraber. Ondan sonrasında arkadaşlar taşıyla beraber 70'e pik yapacağız falan filan diye düşünüyorum. Aksesuarımız var zaten abi. 153 tane bu kardeşimizden varmış üzerimizde. Bir iki tur 80'e katsak olur gibime geliyor aslında ama iki tur 80'e Atak mı? Atak mı diye söyleyeyim. Sizle beraber hatta onları da atalım. O elemana dönüştürelim arkadaşlar. Artık yani onun da dönüşmesi gerekiyor. Üzerimizde zaten 10 tane sefer var anasını satayım. Günlükle beraber 11 dostlarım. Yarın da gelecek bir 5 tane daha ki hey yavrum hey diyorum ben, başka bir şey diyemiyorum. Buraya bakayım yenilenmiş mi? Yenilenmiş. Herhangi bir şey gelmemiş işimize yarayabilecek. Gene arkadaşlar bu şekilde şu anda durumumuz. Önce kralın kulesi kabustan başlayalım diye düşünüyorum. Kanka bugün Fatih tamamdır kanka, sıkıntı yok. O zaman sen şöyle bir gel. Buraya başka gelecek varsa gelsin arkadaşlar. Ben gene şu kardeşimizi bir basayım büyülü kitabımızı. Ama 30 bağlıya almamız gerekecek. Dedik ki dostlarım şimdi müsait demiş arkadaşımızın işi varmış. Hemen buradan bir kuleye atalım dedik. KK atalım dedik kendimize. Böyle güzel bir şekilde yapalım, yolumuza bakalım dedik. Abi hemen bunu başlatıyorum. Kitaplar basıldı mı arkadaşlar? Basıldı. Haydi bismillah. Formasyona gerek yok. Formasyona ihtiyacımız yok şu anda. Bakalım. Signora arkada. Ben serisinden arkadaşlar buradaki olay şu. Ya bu 6. skillimi atacağım ya da pat atacağım dostlarım. Pat atmak daha önemli oluyor açıkçası. Niye diyecek olursanız abi. Hemen ben yanlış bir şey mi kurdum ya? Yo doğru kurduk. Tamam abi ben çok kolay kestim diye bir böyle bir dedim ne oluyor lan, biz kabus kurmadık mı acaba diye düşündüm. Tamam kabus kurmuşuz ha. Niye o kadar hızlı kesebildim ben? Niye bu kadar kolay kesebildim onları diye düşündüm. <laughs> Ben bir an şaşırdım. Neyse yani şu an arkadaşlar burada ya böyle hasar atacağız ya da pat atacak arkadaşlar. Pat atacağız arkadaşlar. Geri kalanı Signora halledecek. Bu arada yine gökyüzü gelmiş. Bizim loncadaki arkadaşlar artık o kadar basmıyor. Karşı loncadaki Soul Mortal gördüğünüz üzere fulllemiş abi. Serisinden bir devam edelim yolumuza. Burayı böyle bu şekilde geçebiliyoruz. Allah'tan geçebiliyoruz. Allah'tan geçebiliyoruz yani kule kabusu. Bir çarımızın 500K olması önemli. Ha 700K SG'ye ulaştığı zaman bu adamlar ne yapacağız? O konuda fikrim yok artık. Kule kabusu bizim için birazcık geç olabilir diye düşünüyorum. Onlar da yapacak bir şeyimiz yok dostlarım. Hemen burada sembolümü basıyorum. Ön tarafa vurmamız bizim için önemli. Signora zaten arkadaşlar ön tarafa çakıyor ama saldırı basmadı bu sefer. Bir tık sıkıntı gibi. Bir tık sıkıntı kanka. Senin olay bir tık sıkıntıya düştü şu anda. Bilgin olsun yani kardeşim. Buradan pat atamayacağım. Signora'nın kendi hesabından arkadaşlar <laughs> şey atmasına engel olduk. Hemen patımı atayım. Canımı da basayım abi. Basayım can. Bana vurursa ölürüm şu anda. Tamam. Bir de max atma ya da Signora'nın düz vuruşacak. Alem şeklin kendi keser. Daha kanamadı attı öldü zaten arkadaşlar. Tamam. Şimdi bizim SG'miz bu arada iyi artıştı. Ben şahsen arkadaşlar en fazla SG kastığım hesap bu hesap oldu. En kalıcı olduğumda burası olacak gibi duruyor. Çünkü bu kadar SG arkadaşlar, bu kadar yatırım, ben burada kalırım. <laughs> Serisinden abi sembolümüzü basalım. Ardından arkadaşlar 6. skillimizi atalım. Ön tarafa gitmesi iyi oldu. Tamam, sıkıntı yok. Çünkü ön taraf en güçlüsü arkadaşlar. O Soul Mortal en güçlüsü. Bir tanesinin öne gitmesi iyi oluyor açıkçası. Vuralım bakalım kaç vuracağız. 164K, 60K falan filan. Geri kalanı zaten Signora halleder diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum derken biz de yardımcı olduk ona. Güzel. Ne bir arkadaşlar 5. kata geldik. Seri seri geçebiliyoruz bak. Bu arada bu güzel bir durum. Böyle buraları seri seri geçmek benim için çok hoş ve teşekkür ederim. Mükemmel. Oh my god diyorum arkadaşlar. O yüzden keyfimiz yerinde. Hemen sembolümüzü basalım, ardından hemen skillimizi atalım. Gene ön tarafa ve Signora'ya gitti. Signora max atıyor. Scharotti arkadaşlar şu anda. <laughs> Büyük Scharotti. Evet. 60K biliyoruz, adam hasar işlemiyor anasını. 130K ben çok rahat yerim bu arada. Geri kalanı onun halletmesi lazım. Şu anda atı max'ını alan alev atıyor. Alevle beraber aşağıdaki ölür, üstte de kendisi 1 ve 1 kapışırken dediğim diyorum.
S diye biz de yazalım. Şimdi 82'mize başladık abi. Hemen devam edelim buradan yolumuzu o zaman arkadaşlar. Evet yani seri seri geri çek geri çek. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Temimizi yaptık abi. Yeteri kadar malzememiz var. Tam 200 tane malzememiz olmuş üzerimizde. Bunu patıyoruz ve tamı tamına 1200 saldırıdan fazla gelmiş olabilir bizim üzerimize abi şu anda gerçekten. Çünkü bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi bunun mutlamasını da yapacağız o. Aynı zamanda onun arıtması da var. Aynı zamanda onun her şeyi var anasını satayım. Şu anda birebir görüyorsun. Bas yükseldi. Çek onda bir tane seviyesini yükseltebildik. Keşke daha fazla yükseltebilseydik ama sağlık olsun abi. Şu anda dostlarım ham SG'miz birazcık arttı. Eyvallah ama saldırımız çok daha iyi arttı. Artı olarak bunun arıtmasına bir bakalım. Neyi var neyi yok neyi eksik diyeceğim. Arıtma alamıyoruz. Hemen bakın zaman arkadaşlar zaten şimdi şöyle geliyorum buraya. Bunda saldırısı iyi, kritik. Aslında iyiymiş ya bunda 80 olmasına gerek yok kadar fazla yükselmesine. Şu anlık oraya girişmeyeceğim o yüzden pek fazla. Gene 30 milyon üzerimizde altınımız var. Amfi girebilirim. Amfi AFK bırakmayı planlıyorum açıkçası şimdi dostlarım. Onun haricinde sizlerle beraber şöyle bir can olsaydı üzerimize gene bir şeyler denerdik ama yapacak bir şey yok. Ödeme fonu zaten çıkmadı. Bu sefer ödeme fonundan yana şansımız hiçbir zaman gülmedi abi. Kardeşimizi açalım hemen buradan bakayım. Ruh mührüne göre bir seviye daha basabiliyormuşuz. Basalım serisinden. Şu an keşke SG'miz normal böyle olsaydı ama saldırımızla beraber maalesef değil dostlarım. O yüzden bu konuda yapabileceğim herhangi bir durum <laughs> söz konusu değil. Yapabileceğimiz bir şey yok. Madenlerin tekini aldık. Şuradan şunları da seri seri alalım. Sembol geliştirimiz falan da geldi zaten. Lyric Shear'den 10 tane daha var üzerimizde şu anda. Onu gene basarız dostlarım. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bu kardeşimizin serisinden basıyorum. Hemen sembollerimizi buradan bir yükseltmemiz lazım. Tekrardan bir 120'lik basalım arkadaşlar. Ayrıştıralım bunları. Saldırıya basamıyorum. Yeteneği bir seviye daha basabildim. Üzerimde malzemem var yeteri kadar. Buradan tekrar şu kardeşim seviyesini yükseltelim. Ardından Laboş'ta baskın atmaya gerek yok şu anlık. Ödüllendirme görevi yapabilirim arkadaşlar. Ödüllendirme görevi bizim işimize yarar her türlü. Sonra normal peri turnuvası var. Peri turnuvasımızı yapalım. Onların hiçbirini kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları size söyleyeyim yani ben. Tak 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 bunları bas, bunu bas, bu. Bunları eksiksiz bir şekilde devam ettirmemiz lazım kardeşim. Ekstra olarak şöyle bir durum da söz konusu arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ben dün labirent baskını atmayı unutmuşum. Labirent baskını atmayı unutmuşum. Nereden anladım? Buradan. Bak ödüllendirme görevi eyvallah. Bunu ücretsiz alırsın. Bu işte 150-300 tane gitti. Almayacağız bunu mecburen. Aslında bunu alabilirim ya ücretsiz. Bağlı şu anda 27 milyon eksik. Gerek var mı? Yok. Al kanka bunu ücretsiz bir şekilde. 5 milyon da buradan geldi. Bunu da al. Ardından şuraya gelip bir bakıyorsun. Bir de bir seviye daha atmışsın burayı. Ve kanka bunu 5 yapmışsın. Anladın mı? Şimdi bir dahakinde bunu basacağız. Burada %1 HP alacağız. Sonrasında bu 60 olunca bunu yükselteceğiz ve bunların hepsini fullleyeceğiz. Sonra gene defansı fullleyip sonrasında HP'ye yöneleceğiz arkadaşlar. Bunun yolunu bu şekilde çizdim ben. Uzmanlığımızın yolunu verdiğimiz seviyelere göre. Ekstra olarak burada seviyesini yükseltebileceğimiz taşımız yok. Yani 5-6 seviye yapabileceğim bir taşım yok şu anda üzerimde. O yüzden oraya çok fazla girişmeyeceğim. Uzmanlığa geldiğim zaman dostlarım şunların da artısını basılması gerektiği konusunda düşüncelerim var. Defans ve HP veriyor abi burası. O yüzden bunun da artısını basmayı düşünüyorum. Her basışta 13 veriyor ama yükseldikçe arkadaşlar bunun oranı bize artacak tabii ki. Bak 20'ye çıktı. 21 derken zaten daha fazla basamıyoruz. 19 milyon altında üzerimizde kaldı. Şimdi şöyle kaderimize bir gelelim. Kaderde arkadaşlar yükseltmemiz gereken bir şey varsa o da bizim tabii ki de bu Şura'nın ruhu veyahut da bu kardeşimiz. Ki bunu da yükseltmek için bir 25 milyon falan altın istiyor diye biliyorum. Bizden şu anda yükseltemeyiz diye düşünüyorum. Bunu da yükselttiğim zaman kritik saldırıda vurduğumuz damage'imiz tabii ki de çok daha fazla artacak. Ama onu basmayacağım. Şöyle bir bakalım askerin HP'si falan filan burada basabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Görünürde yok. Ekstra olarak burada arkadaşlar beceri kısmında bunları fullledik. Hepsini fullledik. Bir liderliğimiz kaldı. Liderliğe de basmayı düşünüyorum. Yani şu anda bir oturmuş bir vaziyet durumumuz.
Ekstra olarak abi burada şans yıldızı kaderinde bir şey yok. Astrolojimizi yapmadık. Astrolojimizi yapalım. Bakalım onda güzel bir şeyler gelecek mi acaba üzerimize? Büyük madeni almanız arkadaşlar. Şu iki maden de bedeldir bu arada. Bu %40 %40 veriyor. %80 veriyor. X totalde bu direkt %100 altın üretimi veriyor. Parfümü de koklayalım. Parfümümüz de güzel kokar. Serisinden devam edelim bakalım yolumuza. Refah'ta bu arada arkadaşlar ne varmış yapabildiğimiz? Kontrolleri sağlıyorum. Satın al veyahut da takas yap demişsin bana. Satın alma işlemini yapabilirim. Şunu 8 bağlı verelim kanka. Hiç takas yapmada uğraşmayalım. Çevremizle uğraşmaya <laughs> gerek yok şu anda. Gelelim buradan 1 milyon daha altın aldık. Daha burası açılacak. Buradan da gelecek altınlar var. Direkt fonları var. O var bu var arkadaşlar. Onu en son açıp böyle hepsini almayı ben daha çok seviyorum. O yüzden şu anda bekleteceğim. Bu şekilde devam etsin. En son açacağım abi. Sonrasında takır takır basacağız. Arkadaşlarımız çiftliğimize bakalım ne var ne yok arkadaş. Çalabileceğim bir şey var mı? Olmaz mı ya? Bizden büyük hırsız arkadaşlar nerede biliyor musun? Söylemeyeyim şimdi, içeri alırlar. Bunu devam ettirelim. Buradaki şakayı yakalayanlar da yoruma bir yazsın bakalım neyden kastettiğimi. Şimdi sıcak etkinliği falan siktir et buradan. Geldik buraya. Yıldız gözlemimizi yapalım. Yap kardeşim yıldız gözlemimi serisinden. Eyvallah adamın dibisin. Bir tur daha yapalım. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bir tur daha yapalım. Evet, devam ediyoruz şu anda. Kaldığımız yerden. Güzel. Bir tur daha devam ediyoruz şu anda arkadaş. Pek bir işlemimiz kalmadı. Yanda bu arada VS'lik hesap kasıyorum. Selamünaleyküm şekli. Umarım <laughs> PK'larımız düşmüştür abi. Düşmüş düşmüş abi. Sıkıntı yok arkadaş. Buradan HP'mizi fullleyelim. Dex'e vermemiz gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Son olarak burayı da halledelim arkadaşlar. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Ya bu çok da az geldi yani. Vallahi gelmesen daha iyiydi ya. Ben şimdi seni bassam neye basacağım ki anasını satayım mesela bunu. Neye bas, ne geldi ki neye basacağım? Bak buna basmaya kalksan yok. Basmaya kalksan yok. Hiçbirine basamıyorsun anasını satayım. Buna ha bir tane bastım. Al. İçinde kalmasın. Sana basalım bir daha kanka. 5, 1, 3, 7, 40 tane bundan olmuş. Nereden düştüğün konusunda gram fikrim yok mesela kanka senin. Buna bakalım, bir tane de buna bastık. Gene basabiliyormuşuz lan. Beni şaşırttı. Beni şaşırttı. 90'a bastım geçmedi. Bir daha bastım geçti. Yani şu anda durum bundan ibaret. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.